Aracımız 1999 model Fiat Palio Weekend. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç 90.000 kilometrede. Müşterimizin başlıca istekleri ve şikayetleri alt takım kontrol, triger set değişecek, uğulama var, kayışlar kontrol, yağlar kontrol demiş. İşlemlerimize başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. İşlemlerimize başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracı koruma altına aldık. Koruma muhafazamızı taktık. Hava filtre kazanımızı yerinden ayırıyoruz. Hava filtre kazanımızın hortumunu yerinden ayırdık. Hortumuyla birlikte kapağı da çıktı. Hava filtre kazanımızın kapağını çıkardık. Hava filtre kazanımızın sehpasını sökeceğiz. Hava filtre kazanımız çıktı. Triger setimiz komple değişecek. O yüzden de trigere geçen yolu açıyoruz. Sökülecek ne varsa trigeri kapatan onları söküyoruz. Sonrasında trigerimiz değişecek. Triger değiştikten sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Davlumbazı söküyoruz. Trigeri yavaş yavaş açıyoruz. Davlumbaz çıktı. Puli kasnağımızı çıkardık. V kayışımız da çıktı. V kayışımız temiz, sıfır. Bir sorun yok V kayışımızda. Triger kapağımızı açıyoruz. Triger kapağımızı çıkardık. Gördüğünüz gibi trigere ulaştık. Triger seti komple değişeceği için hepsini değiştireceğiz. Yani triger kayışıdır, gergi bilyasıdır. Avare bilyası da değişecek. Triger kayışımız çıktı. Şimdi bilyalarımızı söküyoruz. Gergi bilyamız da çıktı. Şimdi avare bilyamızı çıkartıyoruz. Avare bilyamız da çıktı. Şimdi bunları parçacıya göndereceğiz. Beklediğimiz yeni triger setimiz geldi. Triger kayışımız, bilyalarımız, gergi bilyası, avare bilyası. Birazdan montajını yapacağız. Yeni triger gergi bilyamızın montajı yapılıyor.
ABR bilyamızı da taktık. ABR bilyamız da yeni. Şimdi yeni triger kayışımızı takıyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır, etiketler üstünde duruyor. Bu aracımızdaki işlemleri şu anlık Bilal Usta gerçekleştiriyor. Triger kayışımızı taktık, bilyalarımızla gerdik. Şimdi sente mi ayarlanıyor usta?
Gergisini ayarlıyoruz.
Gergisi ayarlanıyor şu an.
Bırak abi.
Triger kapağımızı kapatıyoruz. Hemen sabitleme cıvatalarını da taktık.
Kaldır Ali bitti. Freni içeri aldı.
Civata var lan bunda?
Ha?
Kaç tane civata var bunda?
Hepsi tam. Araba temiz ya.
V kayışımızı taktık. V kayışımız iyi olduğu için yine eski V kayışımızı taktık. Alttan çeviriyoruz. Trigerle işimiz bitti. Şimdi davlumbazımızı tekrardan takıyoruz. İşlemleri Erkan Usta gerçekleştiriyor. Hava filtre kazanımızı oturttuk. Borumuzun kelepçesini de sıkıyoruz. Hava filtre kazanımızın montajı tamamlandı. Sağ tekerleğimizi yeniden takıyoruz. Triger tarafında işlemlerimiz bitti. Şimdi alt takım kontrolü yapacağız. Yağ kontrol edeceğiz. Müşterimizin isteği doğrultusunda. Bakacağız. Herhangi bir yerde bir sıkıntı varsa müşterimizle iletişime geçip durumdan kendisini haberdar edeceğiz. Duruma göre işlemlerimize devam edeceğiz. Şu anlık triger sadece gözüken işlem, diğerleri kontrol demiş müşterimiz. Biz de trigerimizi değiştirdik. V kayışı sağlamdı, o kaldı. Bilyalarımız değişti, triger kayışı değişti. Kısacası triger seti değişti. Tekerleğimizi tekrardan taktık. Bijonlarımızı oturtuyoruz. Montaj işleminin son noktasındayız artık. Jant kapağımızı takıyoruz. Bijonlarımızı takıyoruz. Bijonlarımızı tabancayla sıkıyoruz. Tekerleğin montajı tamamlandı. Trigger'de işlemlerimiz bitti. Şimdi yağ kontrolü yapıyoruz. Gerekirse değişsin demiş müşterimiz. Bakalım gerekecek mi?
Elim sıvı conta oldu.
Yağ kontrol istemiş abi.
Yani kontrol ediyoruz. Eksik mi eksik.
Bak burada.
Eksik mi? 1 litre eksik. 10.40'lık motor yağımızdan takviye edeceğiz. Eksik olan motor yağımızı da koyduk 10.40'lıktan 1 litre kadar. Bir de cam suyumuz koyuldu. Aracımızda işlemlerimiz sona erdi. Şimdi test sürüşü yapmak üzere işletmemizden ayrılıyoruz.
Gelince egzozu da kontrol edeceğiz.
Gelince egzozumuzu da kontrol edeceğimizi söyledi ustamız. Test sürüşümüz başladı. Bu arada aşırı sıcak var arkadaşlar. Malum yani Türkiye'nin hemen hemen her yerinde var şu an ama burada bir başka var.
Evet.
Hiç esmiyor neredeyse. Bu da bize tabii ki iş yaparken zorluk çıkartıyor. Ama buna rağmen yine de çalışıyoruz.
Ses de yok alt takımda. Gayet de güzel.
Biraz bir gitsin de araba. Araçta herhangi bir ses, uğultu falan yok. Alt takımda da bir ses duyamadık. Bir sıkıntı yok araçta. Trigger'i zaten değişmişti.
Arabası çok güzel ama.
Araba çok güzel dedi usta.
Maşallah.
Maşallah var, nazar değmesin diyelim. İşletmemize geri dönüyoruz. Test sürüşümüz tamamlandı. Aracımızın triger kartında yazdık. Değiştiği güncel kilometresi 99.305. Test sürüşünden geldik. Araçta işlemlerimiz tamamlandı. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kesesine bereket. Bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Birazdan aracımızı müşterimize teslim edeceğiz inşallah. Diğer araçlarımıza başlıyoruz.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.